Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Mine Cihan'dan hamile kaldı mı? Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak mı?
Samurai sword on my back.
Kaya ile Zerrin evlenecek mi?
Don't know how to act.
Aliye Cihan'ı jandarmaya ihbar etti mi?
Relax. Maybe you should relapse.
Hepsi videomuzda, iyi seyirler.
Just kidding.
Evet, Mine Cihan'dan hamile kaldı. Cihan ve Aliye'nin çocuğu oldu. Zerrin ve Kaya evlenecek. Aliye Cihan'ı jandarmaya ihbar etti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.